Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar ben Feacdby kanalından Furkan Yıldız. Bugün sizinle birlikte STUMBLE GUYS oynayacağız. Hem de sıfırdan. Gördüğünüz gibi daha bir seviyeyim. Sıfırdan bir hesap kurdum. Sıfırdan birlikte bu oyunu oynamak istedim. Bu oyunu ben yıllar önce de oynuyordum ama yıllar önce o zamanki yıllar önce oynuyordum. O zamanlar çok iyi. O zaman yanımda bir arkadaşım vardı. Onunla birlikte oynuyordum. Şimdi ise tekim. Yani sıfırdan başlamak istedim. Sıfırdan derim sizinle birlikte birlikte hani oynayalım. Hani oyunda ne gibi şeyler olmuş. Hem oyuna daha iyi şey şey entrenge olmak için sıfırdan oynamak da önemli aslında. Çünkü en azından hani oyunda gelişe gelişe öğreniyorsun. Oyun bayağı bir değişmiş. Daha fazla burada arkadaşlık li- liderlik tablosu varmış. Var. Eskiden böyle görevler yoktu. Hatırlıyorum. Ben video videoya başlamadan önce bir tane maç atmıştım. Şuradan görev toplayarak ödül de toplayabiliyoruz. Bu çok güzel bir şey. Şimdi sizinle birlikte sıfırdan sıfırdan başlayacağız. Hani bu kanalda böyle sıfırdan oyun video videoları da çekmek istiyorum ve oyuna seviye yolu eklenmiş. Bu eskiden yoktu. Çok iyi hatırlıyorum. Güzel, iki tane şeyimiz geldi. Güzel, kostüm de geldi. P E S kısmı var. Bu P E S kısmını bayağı bir değiştirmişler. Bu şu şöyle ortada iki tane çizgi vardı. Şu orta kısımda şu burası P E S kısmıydı. Burası da fire kısmıydı. Bunu değiştirip full galiba P E S yapmışlar. Fire kısmına galiba kaldırmışlar. Eskiden böyle değil. Oyun çok değişmiş. Dereceli mesela yoktu. Nasıl kapışırsın diyor. Puan toplarsın. Anladım. Ahşap Ligi'ndeyiz. Üçüncü sezon daha yani üçüncü sezon olduğuna göre yeni gelmiş. Parti kısmı hala aynı. Hala aynı parti kısmı. Sadece eskiden şu özel oyun kısmı yoktu. O gelmiş. Ben bayağı es eskiden eskiden şey yapıyordum. Şimdi bunu görünce bayağı yükleyince şaşırdım. Dedim bunun videosunu çekmeliyim. Birlikte şey yapalım. Burada atölye var. Bu atölye ne işe yarıyor? Yani İnanın hiçbir şey hiç bilmiyor mesela. Bu atölyede ne yapıyor? Paylaşım kodu. Şimdi bu ilk bölümde bu oyunu bir inceleyelim bakalım.
Ne çıkanlar, seviyeler oluş. O bak bizi de bir şey oluşturabiliyoruz. İsim, seviye. Ha galiba etkinlik gibi bir şey oluşturabiliyor muyuz? Bak boş çuval. He, oyuna baştan yapma gelmiş. Bak kendi yaptığın etkinliklerle de oynayabiliyorsun. Mesela bunu anne mesela şey İspanyol birisi böyle bir şey oluşturmuş, yayınlamış. Yayınlayabiliyorsun. Aynı şey gibi Brawl Stars'taki ki Mac Maker vardı ya, onun gibi. Mac Maker eklemişler. Kurallar. Kimlik hizmetler özel içeri- normal kurallar var bunun. Tamam. O, oradan da hani videoya like gelirse, izlenme gelirse oradan da bir şeyler ya- yaparız. Benim, benim aklımda bir şeyler bir şeyler var. Yaparız. Şu an bir karakterimizi bir ayarlayalım. Bak şöyle bir şey aldık. Tam bunu da aldık. Bunlar bizde kilitli. İfadeler, normal ifadeler. High G G. Renk normal kalsın. Kostüm. Önce ilk karakterden baş, başlayalım. Diyor ki Stumble Guys beni oraya götür. Aa, oyunda etkinlikler de var. Oyunda böyle bir şey de yoktu. Bunu da ilk defa görüyorum bu arada. Eskiden böyle bir şey yoktu. Etkinlikler kısmı hani böyle bir şey yoktu yani. Bunu da bir oyuna bayağı şey eklenmiş lan. Bu arada hiçbir şey oynamadan üç seviye olduk. Dur şu ücretsiz ödüllere bakalım. Ücretsiz. Bakalım ne? Bir de özel bir görevmiş var ya eskiden, yani eski hesabımda özel kostümlerden falan bayağı başmıştım. Şimdi sıfırdan başlayacağız ve oyun gerçekten bayağı bir değişmiş yani. Bu kadar oyunun oyun çok değişmiş. Arkadaşlar şöyle bir şey aldım. Hani aa bak, bunu almak için bak bu sistem de yoktu eskiden bak. Şu üç şeyli topla diyor. Bu sistem ilk oynadığım zamanlarda yoktu. Ya şunları alalım. Ücretsiz hediyelerimizi toplayalım. Bu ne böyle? Oyun gerçekten bak bir senede bu kadar mı değişir be? Bu arada böyle bir şey gelmiş. Standart ve lüks olarak ayırmışlar. Bu burada yoktu. Tamam. Burası burada burası zamlanmış. Buraya da bir zam gelmiş. Burası çünkü iki, iki liraydı. Bir de bir nokta doksan dokuzdu bu. Buraya da zam gelmiş. Şu kırk tane elmasımızı da alalım. Bedava ödüllerimizi de alalım. Tamam şimdi.
Şimdi ne yapalım? Yeni diyor. Arkadaşlar falan. A, e, arkadaşlar şimdi bunlar önerilen, bunları tanımıyorum bile. Eğer eğer hani be-, benimle birlikte şey oynamak isterseniz oyun ismini yorumlarda yazabilirsiniz yani. Arkadaş olarak eklerim yani sizi. Bu video hani inceleme videosu gibi bir şey oldu gerçekten. Bunun devamında çekeceğim, bir dakika. Özelleştir diyelim. Biz ne açtık? Biz bir şey az önce bir şey açmadık mı? Bir dakika. G G var. Ha, o kostüme bak. Kuş. Bence bu kalsın ya. Şu anlık bu kalsın. Bu ne? Aa bak, bu istatistikler de yoktu. Eskiden yoktu. Böyle bunu a-, ayırmışlar Brawl Stars'taki gibi. L-, Bayağı değiştirmişler. Ben de şaşırmaktan artık neye şaşıracağımı ş-, ş-, şaşırdım. Turnuvaların bu ara yüzünü değiştirmişler. Burası böyle değildi. Ve bilet, bilet eklemişler. Bilet de eskiden yoktu. Eskiden bilet sistemi yoktu. Bildiğin elmasla katılıyorduk. Hay be, oyun ne kadar değişmiş. Arka planı falan. Yani bayağı değişmiş. Bir de şey merak ediyorum. Şu a-, atölyeyi biraz daha inceleyelim ya. Bir ş-, mesela buradan bir tane nesne girsem. Ha, buradan parti. Ha bak, botla oynayabiliyoruz. Botla. Botla. Şu an bo-, botla bir deneme yapalım. Bu galiba bir, bir fan. Fan ya-, yapım bir şey ya. Adam bayağı iyi yapmış. Bak biz buyuz. Bir şuradan bir ilerleyelim hop. Ha, bir dakika dur. Ya ben eski Stumble Guys oyuncusuyum kardeşim. Oğlum bu adam ne yapmış lan? Bir dakika dur. Bir dakika dur. Ha! Çok zor, çok zor, çok zor. Yukarıda ayrı var. Ayrıla basamıyorum. Bir dakika. Heh. V'den V'ye böyle şey yapab-, yapabiliyormuşum. O zaman a-, ayrıl diyelim. Tamam. Adam bayağı zor yapmış. Bu arada bu oynadığımız şeylerde s-, görevlere dahil. Peki oluşturma nasıl bir şey?
Bir görev daha tamamlamışız. Güzel, bu beş yüz yıldızı alabiliyoruz. Bu da bu ne? Stumble Pass ilerlemesi ne oluyor la? Bu yoktu. Ben böyle bir şey hatırlamıyorum. Şunu mu diyor? He, Stumble Pass anladım. O o şey yoktu. O şey animasyon yoktu. Animasyonsuz direkt ekleniyordu. Böyle hoş bir animasyon yapmışlar. Yani kendimiz oluştursak az çok tahmin e- ediyorum aslında da, ama bunu yaparsak videonun süresi baya baya uzun olur. Bence bunu hani arkadaşlar bunu bunu yapmamızı isterseniz yani bu Stumble Guys serisindeki videoları arkadaşlar e, video, videoları böyle bir üç yüzün üstünde bir izlenme gelirse, hatta üç yüz demeyeyim, daha kanal sıfır. Bak elli izlenme olsa bile çekerim yani, öyle diyeyim. Şu anda bizi kimse tanımıyor. Zaten eskiden de o kadar tanımıyorduk ki. Neyse arkadaşlar, videomuzun da bence sonuna gelelim. İkinci, ikinci, ikinci videoda birazdan çekeceğim. O videoda bir biraz dereceli oynarız, normal oynarız, bir şeyler yaparız arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yani umarım, umarım ayırdığınız, ayırdığınız vakti hak etmişimdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.